Evet İlknur Hanım, bugün ne yaptınız?
Bugün paragrafla problemler çözdüm. Onun dışında seninle Türkçe soruları çözdük. Başka da bir şey yapmadım bugün. Akşam eve gidince de tyt matematik çözeceğim iki test. Başka da bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Hangi tyt matematik?
Aydın Yayınları'nın soru bankası.
Hayır hayır, hangi konu?
Sayı kümelerinde kalmıştım. Oradan devam ederim.
Uy, kümeler mi?
Evet, sevmiyorum ben de.
Child. Anyway, so.
Evet, sevmiyorum ben de.
<laughs> Sen bana sor.
Getir.
Evet, kalk.
<laughs> Evet Merve, bugün ne yaptın?
Bugün sabah uyandım. Bugün sabah Nutella yedim. O kadar aradan sonra. Dur, düşünmem lazım. Kahvaltı yapmadan önce cümlenin ögelerinden bir test çözdüm. Ondan sonra full biyoloji çalıştım. Şeyde kalmıştım. Bu sodyum potasyum geçişleri var ya. Oradan merkezi sinir sisteminden beyine geldim. Beyni çizdim, göstereyim size.
Bekliyoruz, evet.
Burada kaldım.
Evet, Merve döktürmüş yine.
İçindeyiz. Daha açılışı yapmamıştım ama biyolojiyi bitirdikten sonra hemen kimya dersi başladı. O yüzden size merhaba diyemedim. O yüzden <laughs> merhaba, günaydın. Yeni bir haftayla merhaba. Benim şimdi demiş miydim? Kimya dersim var. Göstereyim hemen.
Buraya bak.
Anlatacak.
Son konumuz şu. Aslında 9. sınıfta da görmüş olduğumuz bir konu.
Çayımız var.
De 9'da gördüğümde ama 11'de bunu biraz daha genişletiyoruz.
Bitince size ben neler yapmam gerektiğini, neler yaptığımı anlatırım.
O yüzden hani uzaktan eğitimde sıkıntı yaşamayacağımız bir ünite varsa o da
Şimdi <laughs> o yüzden öyle bitirdi. Çok yoruldum. Allah. Ay sizin tam hoparlörünüzden geliyor. Ay hoparlörüm geliyor. Neyse, sesim geliyordur herhalde. Alo.
Alo. Ben yazıyorum.
Ne? Ne? Efendim Nora. Alo.
<laughs> Geliyor.
Canım fizik hocamız bizi çok düşündüğü için 10 dakikadır hocayı bekliyoruz ve hoca hala açmadı. Bundan sonra açarsa da umurumda değil, girmeyeceğim. Yani ben onu mu bekleyeyim? Yani ne yapayım ben? Gerçekten sinir oluyorum. Neyse, kimseye laf atmayacağım. Ben biyolojime devam edeyim. İyi oldu, bahanem de oldu yani. Hocam siz geç girdiniz, ben de kendi dersimi şey yaptım. Sonra da takip etmedim telefonu derim. Arkadaşlarım beni izliyorsanız hani söylemeyin. Yani bunlar da arkadaş olmaz da yılan.
Aa, eski arkadaş.
<laughs> Söylemeyin, tamam mı? Neyse ben biyolojiye geçeyim. Biyolojide çalışmak hoşuma gidiyor çünkü <laughs> resim çiziyorum. Oh. Şimdi bunlar kimyaydı. Bu arada ben ders çalışma günlüklerinde full pijamaylayım. Çünkü dersi pijamayla çalışıyorum. Dersi yani elbiseyle, böyle düğünlük bir şeyle ya da dışarı çıktığım bir şeyle çözemem. Çünkü rahat değilim. Bence bunu sıkıntı etmiyorsunuzdur ama ben bir söyleyeyim dedim. Çünkü biraz salaş oluyorum. Yine de hani sizin karşınıza çıkacağım için birazcık hani hazırlanıyorum falan ama bu kadar.
Herkese selam arkadaşlar. Burada nasıl biyoloji çalıştığımı biraz anlatmak istiyorum. İlk önce doping hafızadan videoyu izliyorum. Burada videoyu izlediğim için tekrar izlemiyorum. Yani o kısımları videoya çekmemiştim. Oradaki bir görüntü çok hoşuma gitti Palme'dekine göre ve orayı SS alıp onu yazdım. Zaten çoğu resmi geçirken dopingdeki resimleri geçiyorum. Çünkü çok daha fazla akılda kalıcı. Zaten biyoloji not çıkarmadan ben bir şey anlamıyorum. Ama doping hafızayla birlikte not çıkınca <laughs> süper biyoloji manyağı oluyorum. Gerçekten çok eğleniyorum.
Ben biraz çalıştım ama hala çok var yapmam gereken. Ben daha çevresel sinir sistemine bile gelmedim. Ve hoca endokrin sisteminde böbrek üstü bezlerine kadar gelmiş. Yani 11. sınıfsanız benim ne kadar geride kaldığımı anlamışsınızdır. Video çekiyorum. Şimdi şey yapacağım. Çevresel sinir sistemine kadar yine çalışacağım. O ara videoyu çekmeyeceğim. Çünkü çok uzun olur video. Çevresel sinir sistemine geldiğimde videoyu tekrar açarım. Ben şimdi 15 dakika ara vereceğim. Ondan sonra çevresel sinir sistemine gelene kadar ara yok. Ben merkezi sinir sistemini bitirdim. Şimdi çevresel sinir sistemi... Çevresel. Neden öyle dedim? <laughs> Sinir sistemine geldim. Bugün biyoloji endokrin sisteminde böbrek üstü bezlere gelecek. Tamam mı? Tamam mı Merve? Geleceksin. Tamam? Tamam.
Size dediğim gibi oradaki videoyu izliyorum. O videoyu izledikten sonra oradaki soruları çözeceğim. Şu an çözüyorum hatta. Çözdükten sonra da not geçimi yapıyorum. Bu not geçimini bitirdikten sonra ise Palme'den ya da Biyotik'ten sorularımı çözüyorum. Böylece pekişmiş oluyor. Yani tüm dersler için aynı taktiği uyguluyorum. Sadece matematikte not almıyorum. Çünkü matematikte yani öyle bir not alacak bir şey yok. Eğer çok unutabileceğim bir şey varsa da karşıdaki masaya yapıştırıyorum.
Ben şimdi çevresel sinir sistemini bitirdim. Şimdi onun hastalıklarım ne var ya o konu. Ona geldim yazmada ama daha videosunu izlemedim ve daha notunu da çıkarmadım. Böyle böyle gidiyoruz. Bir durum bilgilendirmesi vereyim dedim. Bu arada çok sivilcem çıktı ya. Aşırı sivilcem çıktı. Çünkü çok stres yapıyorum. Konuları yetiştiremedim diye. Çünkü birkaç gündür motivemi yine kaybettim. Derse geçiyorum. Onu söylemek için buraya oturdum ve kamerayı açtım. Ve yapmam gereken hiçbir şey bitiremedim. Gerçekten hiçbir şey bitiremedim. Ve böyle olunca ben gerçekten kendimi o kadar yetersiz hissediyorum ki kafayı yemek üzereyim bu 11. sınıf sürecinde. <laughs>
Herkese selam. Sizlere matematiği nasıl çalışacağımı anlatacağım. Hatta bu videoda hangi ders çalıştıysam onu anlatmaya çalışıyorum. Çünkü YouTube'da ve Instagram'da soruyorsunuz. Ben de sesli anlatırsam sizin daha iyi anlayacağınızı düşündüm. Şimdi matematikten reflekslerle AYT'yi açıyorum. Reflekslerle AYT'nin şöyle bir farkı var. Tüm böyle konular 2-3 dakikalık böyle kısa bölümlere anlatılmışlar. Yani bölüm bölüm değil de küçük konu başlıkları altında anlatılınca sizi daha çok aklınıza kalmasını sağlıyor. Çünkü direkt o video bitince size sorulara yönlendiriyor ve bu sorularda zaten genel soru tipleri ve böylece yani soru tipleri kafanıza yazılmış oluyor. Yani böylece aklınıza kalmış oluyor. Bunu bitirdikten sonra föydeki soruları çözüyorum. Föydeki sorular da konu anlatımlı sorular olduğu için genellikle kolay oluyor böyle sorular ve onu da tak tak yapıyorum işte.
Burada bence kolay bir kaynak seçmeniz önemli. Çünkü direkt zor kaynaktan çözmeye başlarsanız bence motivenizi kaybedersiniz. Yani benim için böyle oluyor. Bu föydeki soruları bitirdikten sonra karekök çözüyorum. Karekök de kolay orta seviye. Ondan sonra VIP'nin trigonometrisini çözeceğim ama o konu bittikten sonra yani tam her şeyi böyle pekiştirmiş bir şekilde çözeceğim. Yani ben matematiği böyle çalışıyorum. Yapamadığım soruları da arkadaşlarıma ve öğretmenlerime atıyorum. Sizin uyguladığınız farklı bir taktik varsa bize de söylerseniz, yani yorumlara yazarsanız biz de faydalanırız, yorumdaki kişiler ve ben.
Salı günü hiç video açmadım çünkü <laughs> ödevlerimi yapmaya çalışıyordum.
Ödevim var.
O yüzden hiç konuşmak falan da istemedim. Sadece dersi de yani zor yaptım. Dün çok sıkıcıydı. Bugün de çok sıkıcı. Bugün işte gördüğünüz üzere Trigo'dan sorular çözdüm. Şimdi Hagrid oldum. Şuna bak ya, saçım çok kötü. Saçınızı örüp sakın taramayın. İğrenç oluyor. Hagrid'e dönüşüyorsunuz. Tabii Hagrid'e dönüşmek istiyorsanız sıkıntı yok. Ben şunu düzeltmiyor. Gerçekten kendime <laughs> şeyim kalmadı. Neyse ben şimdi kimyada notu bitirdim. Şimdi sorusuna geçeceğim. Bu arada föydeki soruları da çözdüm. Şuradan itibaren işte şöyle
Buraya kadar. Şimdi sadakatsiz izleyerek şu an reklamda palmiyeyi çözeceğim. Aradayım ama. Arada da ne yapacağım biliyor musunuz? Kap yapacağım. Bunu da sizlere göstermek istiyorum. Hatta çekmecemi düzenleyeyim. Çekmecemde de o yaptığım kaplardan var. Onu göster. Neden benim sesim böyle oluyor? Şimdi zaten çekmecem çok dağınık. Direkt ben yaptığım şu kaplardan biri bu. Bir tane daha olması lazım. O da şu. Bir tane daha vardı ama o şey böyle çıkarırken yanlışlıkla yırttım. Onun fotoğrafını da koyarım işte. Şurası güzel. <laughs> Boşmuş orası. Aklımda kaç gündür şey takıldı. Cardi B'nin şeyi var ya.
That's suspicious. That's weird.
That's suspicious. That's weird. Cardi B'nin şeyleri zaten hep böyle. Nasıl desem. Komik. Merhaba. Burada fizik çalışıyorum. Fizik bence çoğu kişinin korkulu rüyası <laughs> olduğu için nasıl çalıştığımı anlatmak istiyorum. İlk önce Doping Hafıza'nın videosunu izliyorum. Zaten oradan gördüğünüze göre hep bir animasyon üzerinden anlattıkları için eğlenceli oluyor. Çünkü ben küçüklüğümden beri animasyon filmi izlemeye bayılırım. Her neyse. Ondan sonra oradaki soruları çözdükten sonra kendi kitabımdan yani çaptan not çıkarıyorum. Önemli bulduğum kısımları. Ondan sonra da sorularını çözüyorum. Yani böyle bütün dersler için bu taktiği uyguluyorum. <laughs> Yani öyle ayrı bir ders için farklı bir taktiğim yok. Herkese günaydın. Bugün günlerden 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bugün resmi tatil olduğu için eksik kapatma günü. Ben zaten günlerdir eksik kapatma günü yapıyorum.
İşte şimdi bu videoyu açmadan önce dopingden izliyordum. Sorularını çözdüm. 45 dakika doldu. Şimdi not çıkaracağım. Ben şimdi birazcık izin verirseniz dinleneyim. <laughs> Bay bay. Saçımı da açayım ha, kafamı da. <laughs> Her neyse. Ben fizikten bağıl hareketi bitirdim. Testini de çözdüm çaptan. Şimdi programıma göre sabah 4 ders yaptıktan sonra 2 saat ara verecektim. 3 etüt yaptım. 3 etütte fiziği işte bağıl hareketi bitirdim. Şimdi matematikten, trigonometriden çözmem gereken soruları çözeceğim. Ay videoyu da böyle mi kapatacağım? Neyse böyle kapatayım artık. Sanki ağlamış gibiyim. Ağlamadım. <laughs> Gözümü kaşıdım. Neyse ben artık videoyu burada bitirmek istiyorum. Sıkıldım çünkü videoyu çekmekten. Yani motivasyonum da gitti zaten ders çalışmak için. Yani motivelerimin olduğu yerleri izlesiniz sizin için de <laughs> daha iyi olur. Neyse o zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Ve bu arada bu videonun içinde biz 500 olduk.
Ve hatta 511 falandı yani. Şu an 511. Bu video dün 510, 500 olduk. Çok teşekkür ederim. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz kullanıcı ismim MRVLPR. Arkadaşlarım Mırvılpır diyor. Ben Merve Alper'in sesli harflerini çıkardım diyorum. Nasıl okumak isterseniz, nasıl demek isterseniz, daha farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorum okumayı çok seviyorum. Önceki videoda böyle dediğim için bilmiyorum, çok yorum geldi gibi <laughs> hissediyorum. Teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. That's suspicious. That's weird.